Ermenistan'ın 1992'de işgal ettiği Laçın ili artık özgür ve 28 yıl sonra gerçek sahibi Azerbaycanlılara teslim edildi. Laçın, Bakü'den 450 kilometre mesafede, Ermenistan sınırında bir il. Lachin Koridoru diye isimlendirilen geçit bölgesinin stratejik önemi dolayısıyla 1990'lı yıllardaki savaşta Ermenistan güçlerinin ilk hedeflerinden biriydi. Ele geçirilen şehir yağmalandı, köyler yok edildi, 264 kişi şehit oldu. Lachin'in işgali Ermenistan'la Dağlık Karabağ arasında doğrudan bir bağlantı sağladı. Yani Laçın koridoru yıllarca dağlık Karabağ'ın sözde Ermeni yönetimi için adeta can damarı oldu. Erivan yönetimi demografik yapıyı değiştirmek için binlerce Ermeniyi Azerbaycanlıların terk ettiği köylere yerleştirdi. Bugünse Ermeniler yasa dışı yerleştikleri Laçın'ı boşalttı. Müzik Rusya'nın ara buluculuğunda imzalanan ateşkes anlaşması gereği bölgede şimdi Azerbaycan ordusu var. Laçin koridoru ise 5 yıl boyunca bölgede geçici görevli Rus askerlerinin kontrolünde olacak.